I've been running through the jungle, I've been crying.
Taraftan dönüşümü yaptım. İki kişi karşı kapaklara geçti. Bir kişi burada kapaklarda kaldı beyler. İki kişi karşıya geçti. Beyler üç kişiden biri ortada olacak. Burada ortadayım. Burak koydum topu yere. Beyler yaklaştım. Burak'tan aldım topu. Dönüşümü yaptım. Ters oynadım. Aynı şekilde Altan'dan aldım. Dönüşümü yaptım. Ters oynuyorum. 45 saniyede bir değişeceğiz beyler. Haydi bakalım. Ortadakiler hazır. Bravo, hareketli. Haydi bakalım hareketliyiz beyler. Hareketliyiz beyler. Haydi bakalım hareketli. İyi kontroller, iyi dönüşler. Evet, bu taraftakiler ortaya geçti beyler. Değiştik. İn böyle. İn böyle. Evet beyler. İki kapağın arasına geçelim. Boş alana çıkalım, daha rahat yapalım. İki kapağın arasına geçelim. Haydi bakalım hazır. Evet, iyi dönüş beyler. Haydi bakalım. Bravo beyler. Bravo beyler. Haydi bakalım. Bir tık topa doğru yaklaşalım. Bir tık topun olduğu kişiye doğru yaklaşalım beyler. Bravo bize beyler. Bravo. Bravo. Haydi bakalım hareketli. Evet, bravo beyler. Bravo beyler. Haydi bakalım sürekli hareketli. Topun olduğu kişiye doğru yaklaştım. Dönüşlerimiz iyi olsun. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Üçüncü kişiler geçti beyler ortaya. Evet, hazır. Haydi bakalım hareketliyiz beyler. Hareketliyiz beyler. Bravo beyler bize. Bravo beyler bize. Haydi bakalım canlı. Bravo Altan. Bravo Göksal. Zafer açılma. Zafer açılma. Düz. O birazdan açılır. Düz. Düz topla beraber dönüş yap. Bravo beyler. Bravo beyler. Haydi bakalım bitiriyoruz. Az kaldı. Çalışmamız iyi olsun.
Zafer de bu tarafa geliyor, çarpışmayın.
Bravo, bravo.
Evet beyler, ilk ortaya geçenler geçti.
Eğer.
Evet beyler, ilk topta düz geldim. Yani ilk topta iade ettim. Sonrasında hemen açıldım diğer tarafa doğru. Bana gelen topu tekte oynadım diğer tarafa. İlk top iade, kenara doğru açıldım. Bana gelen topu tekte diğer tarafa oynadım. Haydi bakalım hazır. Pastan sonra doğru açıya gelmeye çalış.
Bravo,
Bravo beyler, bravo beyler. Arkadaşın topu tekte oynayacak.
Bravo, bravo, bravo.
Bravo beyler bize. Bravo.
Önce bir tane yap.
Bravo,
İkinci de atacağım.
Evet, bravo beyler. Bravo Nevzat. Bravo Yusuf. Doğru açıya gelmeye çalışalım. Haydi bakalım. Evet, ikinciler geçti beyler ortaya. Haydi bakalım hazır. Beyler son bir dakikamız. Sonrasında bitiriyoruz. Haydi bakalım. Bravo Yasko.
Bravo, bravo.
Bravo Çağrı. Bravo beyler. Bravo beyler. Bitiriyoruz. Haydi bakalım son tekrarlar.
Ya abi 9-9 2 tane yelek lazım abi.
Bir şey yok abi. Zaten şuradan verdim. Beyler ayağınıza sağlık. Haydi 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 devam. Devam bir tane bakalım. Devam.
Arka gel sıkış Hüseyin. Aferin Mustafa, aferin Mustafa. Ders yok abi. Gökhan abi. Gökhan, Gökhan. Terse git. Gökhan. Furkan abi, Furkan abi. Atla pas. Gel gel.
Değil.
Furkan. Kısa yapma.
Hareketli olalım biraz daha.
Furkan gel gel.
Git Hasan, git Hasan, git. Hasan git.
Doğu gel. Serkan. Ahmet gel.
Cemo.
Gel gel gel. Furkan.
Adam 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 arkada bak Göko.
Evet evet Ahmet. Sağ bravo Çağrı, bravo bravo bravo. İyi yerleş, iyi yerleş.
Hadi, hadi.
I've been running through the jungle, I've been crying.